Selamünaleyküm sevgili YouTube, ben karşınızda Yehosken. Uzun uzun uzun, hatta bayağı uzun süredir Brawl Stars oynamıyorduk. Vay bir YouTube video. <laughs> Tamam olsun, bir tane YouTube video. Tamam oğlum, işte YouTube videosu çekeceğiz istiyoruz. Ne? Sabahın saat 8.30 ben. Durun lan, video çekeceğiz. Dur, video çekeceğiz, dur. Şu bekle. Sabahın saat 8.30 ben Covid testi yaptırmaya gideceğim sözde saat 10'da. Ama ondan önce tabi müsaade olmayacağımız için, korona testi yaptırmaya gideceğimiz için sabahın saat 8'inde biz yayın açtık manyak gibi. Yani klasik bir dengesiz bir hareketimiz var. Oğlum bir durun lan. Saksı değilim ben, yayıncıyım ben. <laughs> Eksem. Kanka o nasıl oluyor? İsimsizsin ama Nikola'sın. İsimsiz Nikola. Zaybo. Hani hem isimsiz olup hem Nikola olmak za yani. Haydi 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 haydi. Haydi alıyoruz. Alacağız alacağız bunu al. Oy adam. Attın onu. Hadi bakayım aslanım benim, yaptın onu. Yaptın o sporu. Uy, yaptınız o sporu, helalsiniz.
Acayip uykum var, bir şey diyeyim mi? Çok acayip uykum var. Ama hastaneye gideceğiz. O yüzden ne yapmıyoruz? Uyumuyoruz. Uyumuyoruz. Hayır, uyumayacağım. Uyumayacağım. Uyumamam lazım. <laughs> Kendimi 48 saatte yayındaymış gibi hissediyorum şu anda. Çünkü dünden beri uyumadım hala. Kendimi ay başındaki mezarcı gibi hissettim. Bu espriyi bir daha yapmayacağım. Ya hani böyle izlenmesi düştüğü zaman böyle millete saldırmaya başlar ya. Ha işte o mezarcı modelindeyim şu anda. Ama o mezarcı modelindeyim. İzlenmem düşmüş de böyle millete salça olup böyle prim kasmanın peşindeymişim gibi ya da böyle milletin platformuna dil uzatıp da kendi platformumda bir bok yapamayan insan gibiyim.
Ben çıktım oğlum. Bileği unutma. Eren, kapı falan çalar duyamazsın.
Tamam lan, tamam lan. Kaynana ya, yemin ediyorum tam kaynana ya. Kuracağız kanka da şu anda video çekiyoruz da.
Dışarı çıktığında anahtarı unutma. Anahtarı.
Kadın baksan molotof atarım ha.
Daha 6 dakika olmuş oğlum video kaydetmeye başladı yani. Birazcık video çekelim yani arkadaşlar yani. 6 dakikalık YouTube videosu mu atacağız yani? Ayıp size. Bak ayıp size. Ha bak bir kişilik yer boşaldı. Takım kodu sağ üstte yazıyor oğlum. Hadi gelin. Yani sıkıntı yok yani, gençler gelmek isteyen gelsin yani. Acayip uykum var. Çok acayip uykum var. By no game. Aleykümselam Mehmet'im. PC'den nasıl yayın açıyorsun abi, göstereyim misin? PC'den nasıl yayın açıyoruz kanka, gösterelim. Evet. OBS Studio indiriyorsun kanka. Ayarlar bölümüne geliyorsun. Burada yayın var. Buraya mesela canlı yayın aç var mesela Nono Live'da. Buraya geliyorsun, canlı yayın aç diyorsun. URLs ve Steam Key'i kopyalıyorsun. Buraya yapıştırıyorsun. Pardon. Buraya yapıştırıyorsun. Uygula diyorsun buradan. Ondan sonra buradan yayını başlat diyorsun. Bitti bu kadar. Aha da bu kadar. Aha da bu kadar. Hangisi? Rica ederim kanka. Ne istiyorsun oğlum? Yehoş savaş topu oynayalım. Yehoş ne lan? Oğlum bana bak, bir tek kız arkadaşım Yehoş diyebilir ha. Şşt. <laughs> Senin alt tarafına beton yetmez. Vallahi diye söylemiyorum. Yok yok, banlamazlar banlamazlar, rahat ol. Bizim ben banla demedim sözce banlamıyorlar ha. Oğlum bak bana bir tek kadar. Şşt. La oğlum şurada bir şey yok, ben zaten işin bakarısındayım. Bana bir tek Nagihan yengeniz Yehoş diyebilir. Başkası da diyemez. Yehoş ne lan? Kendimi abi yengeniz de sürekli Yehoş Yehoş diyor. Kendimi ibne gibi hissediyorum ya. İbne gibi top gibi bir şey hissediyorum. İbnem gibi top gibi bir şey hissediyorum kendimi ya. Aleykümselam.
Shadow, senin isminin başında Eze yok muydu oğlum? Shadow, senin isminin başında Eze yok muydu kardeşim? Hmm. OBS, OBS. OBS abicim, OBS. Direkt OBS yaz. OBS Studio yaz, çıkar. Aleykümselam Burak, aleykümselam gençler, aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Sabah sabah gene topladık milleti anasını zaten psikopat gibi. Hink. Ne linki lan Oğuz? Oğlum oyun kastı bir saniye lan. Abi gene BlueStacks çıldırdı. Evet. BlueStacks'ın gene isyan ettiği bir günden, halamın da düğününden <laughs> hepinize merhabalar arkadaşlar. Adına özelden at oğlum adama. Özelden at. Abi OBS gene çalı. Abi OBS gene OBS diyorum. BlueStacks gene çıldırdı fıttırdı, eşler çıkarttı cebinden. Oğlum Uğur, buraya atma, buraya atma, buraya atma. Git özelden at diyorum sana. Ya ne salak adamsınız ya. Lan oğlum var ya, laftan anlamıyorsunuz lan. Oy. Ama evet sevgili YouTube, öptük hepinizi. See you. Ciao ciao. Faka faka taka taka. Hadi keep bayanacığım, biz gidiyoruz. Bye bye YouTube.